Evet, Forpus Orji kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçilerimiz. Bugün yine size çok önemli bilgiler vereceğiz. Ne bilgileri verelim Selin'cim bugün?
Kuşu ilk aldığımızda nasıl elimize alıştırabiliriz?
Evet, çok önemli bir konu. Selin'cim teşekkür ederim bu güzel konuya değindiğin için.
Bir şey değil.
Arkadaşlar, özellikle ben diğer videolarımda da söyledim. Pet shop'lardan çok fazla kuş alma taraftarı değilim. Neden? Çünkü pet shop'lar satıp para kazanmanın peşinde biliyorsunuz. Üreticiden alayım dedim çünkü niye? Üreticiler onu yumurtadan sonra da büyütüp satış boyuna getirene kadar büyük emekler veriyor. O yüzden ben zaten böyle söylemiştim. Kuşları elimize nasıl alıştırabiliriz? Sürekli gelen mesajlarda YouTube olsun, Instagram adresim olsun şunlar var. Selin onu getirsene buraya yavruyu.
Gagalıyor yoksa.
Evet getir aşkım. Bakın arkadaşlar. Forpus papağanı olsun, muhabbet kuşu olsun. Onları kendimize ve elimize alıştırmamız için özellikle aldığımız kuşun yaşı, büyüklüğü maksimum 3 ay olmalı. 3 ayı geçtikten sonra eğer pet shop'tan aldıysanız orada bir süre geçirdiyse hayvan zaten iyice yabanileşiyor. Onu daha sonrasında elimize alıştırmamız çok zor oluyor. Konuşturmamız da çok zor oluyor. Özellikle Forpus papağanında bu tür sorunları yaşayan arkadaşlar var. Mesela bir tanesiyle geçen akşam bayağı mesajlaştık. 1,5-2 saat kadar. Arkadaşım Pet Shop'tan iki tane Forpus papağanı almış. Renkleri de birbirlerine çok yakın özellikle. Bir erkek bir dişi diye satmış arkadaşım. Sonrasında öncelikle bu kuşları eline alıştırmaya çalışmış. Alışmamış çünkü bir tanesi 1 yaşında, bir tanesi 1,5 yaşında hemen hemen. Dediğim gibi bu kuşların ele alışması çok zor arkadaşlar. Çünkü artık yaşı büyümüş o kuşların. O kuşların artık ele alışıp konuşma dönemi geçmiş. Gördüğünüz gibi bu kuş 45 günlük. Biz elimize böyle alıştırıyoruz. Sürekli elimizde, boş zamanlarımızda, çalışmadığımız dönemde dışarı çıkartıyoruz özellikle kafesten. Sürekli elimize alıyoruz. Parmaklarımızla geçişler yapıyoruz. Özellikle elimize alışsın diye. Ondan sonra bol bol seviyoruz. Bu şekilde okşuyoruz. Bakın küçücük dokunuşlar yapıyoruz. Ki bu kuş mesela şu an bakın parmağımı dokundurduğumda korkmuyor. Bunu 6 aylık ya da 1 yaşındaki bir kuşa yapamazsınız arkadaşlar. Kafese elinizi uzattığınızda kendisini çarpar, sağa sola kaçışır.
Ya da dışarı çıkartıp elinize aldığınızda daha açar açmaz uçar, kaçmaya çalışır. Bunun için çok bebeklik lazım. 30 günle 3 ay arası olması lazım ki öncelikle size alışsın, sonra elinize kolunuza alışsın, sizin ona zarar vermediğinizi düşünsün ve sonrasında size bağlansın. Bu şekilde olur ancak. Özellikle bana mesaj olarak atan arkadaşlara söylüyorum. Lütfen arkadaşlar üreticiden alın ve küçükken alın. Ben de mesela yavrularımı sahiplendiriyorum ama 3 aya kadar, 3 aydan sonra eğer o yavruyu sahiplendirmediysem 3 ay daha besleyip 6-7 ay sonra normal eşe atıyorum. Çünkü zaten eşe alışma süreci de birkaç ay. Yaklaşık bir yaşına geliyor. Ondan sonra üretime alıyoruz kuşları. Ama elimizde, üstümüzde bize bağlı olsun istiyorsak, çağırdığımızda gelsin istiyorsak, Maviş gel. Gel kızım. Maviş gel aşkım. Gel. Maviş gel. Gördüğünüz gibi bu şekilde gelsin istiyorsak ki Maviş de mesela yumurtadan biz çıkardık. Elimizle besledik, annesi bakmadı. O yüzden şu an 1 yaşında ve bize çok alışkın. Bu arada Maviş bu ara bir ayak sorunu yaşıyor.
Evet.
Tekliyor. Maviş gel aşkım.
Şu an ayağı havada duruyor.
Gel bakalım.
Çok üzülüyorum. Gel.
Maviş gel. Gel aşkım.
Ay.
Gel aşkım. Gel aşkım. Gel.
Niye ayağını yukarı kaldırıyor sürekli?
Maviş gel. Gel aşkım. Gel. Bir bakalım ayağına.
Benim seni ben.
Sen bir in bakalım bebek.
O tatlış bebek.
Gel bir bakalım sana bir ya.
Ay kaçar ama o ya.
Kaçar, evet, korkuyor.
Korkuyor çünkü.
Arkadaşlar mevzu bu. Elimize alıştırmak istiyorsak bebek halinde almamız lazım. Bu kadarken sevmemiz lazım. Elimize alıştırmamız lazım. Gördüğünüz gibi sizden korkmamasını, kaçmamasını istiyorsanız, sizinle birlikte yaşasın istiyorsanız, her alanda sizinle gezmesini istiyorsanız bu boy en ideali. 30 günlükle 3 ay arkadaşlar. Bunu geçtikten sonra dediğim gibi artık o kuşu alıştırmak çok zor. Bütün türlerde aynı. Sadece büyük papağanlarda öyle değil. Büyük papağanlarda 1,5-2 yaşına kadar ele alıştırmak kolay. Konuşturmak da kolay. Ama küçük olan türlerde bu kanaryası olsun, muhabbet kuşu olsun, papağan türleri olsun. Eğer ele alıştırıp onlarla böyle güzel diyaloglar kurmak istiyorsanız muhakkak yaşları küçük olsun arkadaşlar. Bu arada Maviş'in ayak sorununu çözmemiz lazım. Yeni fark ediyorum ben onu.
Evet babiş.
Ayağında bir sorun var, basamıyor.
Ben
Maviş, Maviş, gel kızım. Maviş. Biraz korkuyor ayağından dolayı. Maviş, pişt, gel buraya. Gel aşkım. Gel, gel kızım. Gel aşkım. Gel aşkım. Gel Maviş.
Ayak sorunundan dolayı gelmiyor arkadaşlar. Bu videoda böyle olsun. Umarım sorularınızı cevaplayabilmişizdir. Alacağınız boyut, tekrar söylüyorum, bu kadar. Hatta tüyleri bile yeni yeni oluşuyor gördüğünüz gibi. Sırt tüyleri daha çıkmadı. Kanat tüylerini tamamladı. İşte kafa, gövde tüylerini tamamladı. Bu boylardaki kuşlar yeni yeme düştüğü zaman çok kolay alıştırırsınız. Elinizden yem yemeye başlar. Daha sonrasında da size bağlanır. Erkekse zaten konuşur. Dişi ise çok fazla konuşmaz. Birkaç kelime konuşur sadece. Muhabbette de aynı bu. Birçok papağan türünde aynı. Bugünlük videomuz bu kadar. Umarım sizi bilgilendirebilmişizdir. Bir sonraki videoda yine görüşürüz. Selin'cim bir şey söyleyeceksin galiba.
Evet. Babamın kanalına abone olmayı, bildirimlerini açmayı, videomuza da like atmayı unutmayın.
Evet.
Sizleri çok seviyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.